Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videoda böyle gireni ilk defa görürsün ha. Arkadaşlar bugün Sudenaz kardeşimle kapışacağız. Niye kapışacağız onu ben de bilmiyorum. İstediğin karakteri al.
Aldım.
Tamam o zaman. Mor Cennet açacağım.
Ya abi ben orada.
Bir alacağım.
Ben burayı hiç sevmiyorum ya. Neyse.
Bir alacağım.
Karakterle geldim.
Hadi hazır ver de başlayak.
Tamam başladık.
Ya Max almış. Evet.
Ne yapayım ya?
5 dakikalık bir video atacağız.
Sen bir çok şey yapıyorsun, iyi oynuyorsun.
Şunu at. Sen buradan defol.
Oo,
Hey mambo.
kazanacaktım ya. Of ya. Canım çok az kalmıştı. Neyse.
Atlayacaksın mı?
Atlam ya. Ya bu ne? Bu ne biçim bir yer? Ya ben şeylerimi seçmedim, özel güçlerimi.
Ben buraya Sinay'ı kurdum. Ya bak. <laughs> Beni bekliyor.
Önce şu şeyini kesmek. Of ya sen uzak karakterisin değil mi? Tek attı bana.
Atabilir bir bu.
Bebo. Yok, ben biliyorum senin bu biyle çok... Ya bak öyle böyle duruyorum ya.
Oğlum hiç zorlamıyorsun beni.
Arkadaşlar abim biyle oynuyordu. Çok hızlı.
Sen olduğun yerde durursan ben daha çok vuracağım seni.
Ya bak.
Yeter ulan evine.
Sinirim bozuldu.
Atladım yine. Kaç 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 kaç. Şaka lan şaka. Güldü. Oy tümük beni bekledi. Hayır.
Yani güzel şey seçim. Aa öldüm la.
Öldüğün halde bir de oraya ışınlanıyorsun.
What? Çok güzel olurdu.
Yeter ulan ibine.
Ya bak bir dur. Ya ben de bir sana sıkayım lütfen, ben de sıkayım sana. Bir dakika. Kendimi ölmeyeceğim.
Kedi gibisin ha. Pıt.
Bana kedi diyemezsin, diyebilirsin.
Pıt. Şöyle bir <laughs> ya da diyebilirim.
Ya nasıl öldürdün beni?
10.200 kupaya kasmak o kadar kolay mı aslan parçası?
Bir dakika, olduğum yerde niye kaldım ben mal gibi?
Bilmiyorum, belki ben yanına geliyorumdur. Ya da sen benim yanıma geliyorsundur.
Ya bir kez öldüreyim, çiçek şekli almış artık abimin şeylerini. Ya kendi abim bak sinirime bozuldu. Bir el daha atacağız arkadaşlar.
Yarın Supercell'in oyunlarında bahsetmeme gerek yok çünkü Supercell.
Savaşçı seçiyor diyor mu orada?
<clears throat> O zaman savaşçımı değiştiriyorum. Edgar alıyorum. Bunu da ya yenemezsen yani uzak karakteriyle.
Ben uzak karakteri almadım ki.
Atıcı almış salak.
Bak sen bana gelmeden atıyorum. Ben bunu çok seviyorum artık.
Sen beynine sıçayım sen.
Bir sürü güzel karakterim var. Ben gidiyorum bunu seçiyorum ya.
Mortis falan hiç seçmem var mı acaba?
Yok mom.
Oğlum ben sana gelene kadar seni öldürürüm.
Bak uzaklaş benden. Aptal. Aptal. Git artık canım. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hadi bakalım.
Yeter ulan yemine.
Git artık.
Bir dalga geçmek lazım.
Git artık.
Hayır kaçamıyorum.
Dibimden.
Falan bir de dalga geçiyorum.
Gelme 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 gelme. Canım çok az, canım çok az. Gelme.
Canını yakayım mı?
Yakma.
<laughs> Canımı yaktın.
Biraz.
Dur azıcık dalga geçek. Mike alacağım bir sonraki yerin.
Oraya gitseydin ortada niye kalmadın? Al işte mavi mona gitti ya. Oh. Aa bende bu var, bu var, bu. Bunu kullanmak istiyorum. Yok cana gidiyor ne güzel işte.
Ya atladı yere tüküreyim ya. Edgar.
Bak ya ben de Edgar istiyorum. Niye ben?
Edgar, Edgar, Edgar sen ne almadın bedavaydı.
Her şeyim var, Edgar'ım yok ya. Bedava mıydı?
Evet bir ara bedavaya verildi.
Vay ben niye bunun haberim yok acaba? Acaba? Git ya git lan.
Sana o kadar yükle bedava karakter veriyorlar bir dedim.
Ya bak abi bak ya. Bir canını azaltayım lütfen.
Sen hala bana oğlum canım çok mu sanki mal? Yeter ulan ibine.
İyi beni.
Hayır, hayır, hayır.
Öl lan.
Kaçmak için son çağrı.
Öl lan öl lan öl öl öl. Allah'ını seviyorsan. Öl bak. Öl bak lütfen bak. Ben seni kırmıyorum. Ölüyorum ne güzel.
Ölmemek için Allah'a dua ettim ben.
Gitmişsin belli.
Yeminliyim. Ama öldürebilirim.
Ben de yemin. Birazcık canını.
Ya gelirsin ya da oyun biter.
Zaten oyun bitiyor bitti. Hop doğru yere mi attım acaba derken.
First Ay.
Ya canım çok az kalmış. Keşke bir dakika daha kalsın.
Cana bak. Ağza bak ağza. Koca bir mağaza.
Tamam başka bir şey seç.
Tamam ben de başka bir karakter seçiyorum. En gıcık olacağın karakteri seçiyorum. Dynamite.
Ya Allah'ım ya. Gidiyor gidiyor. Karnım o.
Sen de kulüplü %90 en sevdiği o.
Ben de evet yes.
Sen ona bir kostüm aldın. Niye aldın onu ben de bilmiyorum.
Ördek kostümü.
Ben
Benim ben ne zamandır belli oynamıyorum hem.
şuraya bir gel. Pıt.
Bak abi bak canım çok az. Arkadaşlar benim bir de enderlilere göre Max.
Hop. Hop.
Abimde Max yok, bende de Sort yok. Ne yapak gari? Gari ne yapak gari?
Hop. Şuraya şunu şuraya. Hop.
Oh, öldü abi.
Yeter ulan evine. Seni öldürmeye geliyorum şimdi.
Hadi öldür. Hadi.
Ulan sanki kaçmak için çok mu karlısın? Salak salak salak.
Deli abi deli.
DJ Erkan Pat.
DJ su diyemedim.
Atlayacağım atlamayacağım, adam akıllısı.
Boğazımda şey kaldı. Tükürüm. Benim ördeğim nerede?
Pa!
Niye gelmedi o ördek denen canavar?
Bilmiyorum, eve gitmiştir.
Ya bak benim ördeğim bana çok yardımcı oluyordu. Gel ördeğim. Seni özledim. Gel ördeğim, seni özledim.
Pu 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 pu.
Seni özledim. Seni özledim. Oh kattım ördeği.
Hayır, ördek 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 ördek. Allah senin belanı versin sana.
Yeter oğlum yine.
Yeter ulan evine.
Ördeğimi kattım oh. Ördekçik durmuyor. Bir kişi öldü. Oh.
Dümbük. Canını ya. Efendim canım, canını mı yaktı? Bana öyle göründü.
Bak oynayışımı lütfen. Nereye saklandım arkadaşlar bir yere.
Sana ben...
Sen mi diyorsun?
Pa! Daha sonra pat.
Ölmedim, ölmedim, öldüm.
Hayır.
Ölürken bile ördek kaptım ya. Helal olsun. O seni öldürür. O seni bezdirir. Merak etme.
Efendim kaşkam.
Ördeğimi öldürmüş.
Yine cennet olsun, kafam karıştı.
Sen.
En çok.
Video bayağı sürecek demek ki.
Oğlum ben biliyorum onu sakın hazırlayayım.
Bu botlara tutuyor da.
Sen istediğin karakteri al, ben Dynamike alıyorum.
<laughs>
Yemin içiyorum Dynamike alıyorum. Ha.
Bakma ne aldım Allah'ını seveyim.
Ha. Oğlum ne aldın illa anlayacağım. 10 dakikalık bir video. Bu maçı da bitirip bitecek.
Tamam video bitiyor.
Ulan kulaklığın şeyi oraya gitti. <laughs> Yeter ulan evine.
Çekme şu kulaklığı. Abi ya.
Seni gördüğüm yerde donduracağım.
Ya bunu niye seçtik ya? Sen niye bunu seçtin?
Bak ne almış. Don hele sen bir
Niye dondum lan ben?
ben yaparım. İyi bilirim. İndir kaldır işlerini.
Anne eldeyim, yapma gözünü.
Bir de buraya, bir de buraya.
Ana eldeyim kız.
Bak kovalama beni.
Gelsene bir yanıma.
Bak kovala mısın sen? Ha ben buraya saklandım.
Yağmur. Halay çekiyorum.
Pata.
Çok saklanmışsın ya.
Nay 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 nay.
Ay bana geldi hepsi. Keşke şey alsaydım ya, Barley.
Salak mısın bari ne bu yiyeceğim. Ta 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 ta.
Duvar arkasından vuruş.
Aa, aslında biraz mantıklı gibi de değil.
Niye fikirlerime mantıksız diyorsun acaba?
Mantıklı gibi de. Ananı orada kaldılar. <laughs> Boşuna gelirsin.
Telefon, telefon, telefon. Seni öldürürüm pislik şey.
Bak senin canlı yakarım.
Bak. Aa, nasıl? Niye bu kadar çabuk bitti bu?
O zaman videoyu burada bir numarasında kapatıyorum.
Ha? Abi ya.
Sen arkadaşlar güzel bir video geçti. Sudenaz'dan kapıştım. 10 dakikayı bekleyeceğim şimdi kapanması için. Çünkü tam 10 dakikada kapatırsam YouTube ödülümü veriyor. Çok. Arkadaşlar güzel bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Sudenaz'ı ezdim gördüğünüz gibi. Zaten kötü bir oyuncu.